Nerede şaştı bu hesap Mukadder? Nerede hata yaptın? Önce kocam bıraktı gitti seni. Sonra da oğulları.
Sıla kapalı bir kutu gibi abi. Çözemedim. Yani bir duvarları var ve o duvarları aşmama hiçbir zaman izin vermedi.
Cihan'ın korktuğu başına şimdilik gelmedi. Ama Metin'in tek derdi, Cihan'ı ve Hançer'i mutsuz etmek olacaktır. Fakat, Metin de bu hançerin düşmesi, onun dönüm noktası olacak. Aslında, bu fırtına öncesi bir uyarı gibiydi. Cihan, önlem almazsa, Metin daha çok şey yapacak, diyorsanız bir beğeni yapabilirsiniz. Siz de, Hançer de bu kadar iyi niyetli olmasın diyenler bir kalp emojisi bırakabilir. Mukadder, şimdi tek korkusu Metin'in yapacakları, o nedenle bir şekilde, Metin'i yolla getirmek için uğraşacak. Sıla ise, tek başına yapamayacağını biliyor. Hatta Sıla D N A testine güvenmiyor, tek yol annesini ikna edip, bu davayı öyle sürdürecektir. Analiz videoların devamı için, kanalımıza abone olmayı, değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın.